Ya bu Batman nerede ya burada? Adamlar onun evine saldırıyor. Ben burada tek çatışamıyorum.
Selamünaleyküm.
Adam burada evine saldırıyor. Sen ne yapıyorsun?
Hoşçakalın.
Arabana saldıracağım. Helikopterin camını kıracağım.
Durun babalar, durun, durun. Burası bizim mahalle. Bura bizim mahalle.
Evine girmeye çalışıyorum.
<gasps> Eve girdi Batman. Kapıyı kapaman lazım. Kapıyı kapaman lazım. Çabuk kapıyı kapa.
Hop, yakaladım. Bana da dur, beni
Batman kapıyı kapat acil.
Kapıyı kapatsana oğlum.
bana doğru geliyor. Onu sardım.
Ben kapatayım bari. Kapattım.
Teşekkürler Spidey.
Buna bu, bu kamçıladı onu.
Batman ne yapıyor?
Sarıyorum onu.
Batman ayağını çeker misin be Allah için?
<laughs>
Baba ayıp olmadı mı? Biraz çok ağır gidiyorsun sanki adama. Adamın üstüne, adamın üstüne gelmeyin. Adamın üstüne gelmeyin, çekin.
Düşmanı etkisiz hale getirdik. Bir şey, onu hapishaneye atın bence.
Hapishaneye, hapishaneye. Çabuk hapishaneye götürmemiz lazım onu Batman.
Hadi.
At çabuk at. Kamçıyı atmana gerek yok onunla.
Sığmıyor.
Tamam, kapat sen. Koy içine.
Kapçım nerede lan?
Ben tutuyorum böyle.
Kapçımı ver.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Düşmanı hapishaneye attık.
Düşmana bir yemek yemeye gidelim bence o zaman ya. O kadar çalıştık bugün. Gel şu arabayla beni bir götür bakayım bir yere.
Gel canım.
Arabayı çek.
Arabamı uçar. Yan yan yan.
Ya yani bir gidelim ya. Üş, bir yemek yiyek. Bir masa masa yok mu ya?
Sen ağ atarak git Spiderman.
Çık.
Dur beni bekle.
Çık.
Seni geçtim.
Emir kadrajda değilsin, görmüyorum seni. Yukarıdasın, görmüyorum. Aşağı indir arabayı.
Geldik.
Ne oldu sana? Ne? Oğlum çok geç geldin lan, hadi otur da bir yemek ye.
Seni ezerim.
Beni ezemezsin, ben senin arkadaşınım.
Ezerim istediğim gibi de. Bal dibi de ezerim.
Oo, şurada bir yemek yiyek. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın nerede?
Biraz yana çık.
Buramda. Neyse.
Ben buradaki tüm yemekleri
Batman evinden sinyal var. Batman evinden sinyal var.
Ne oluyor ya?
Suçluyu kontrol edin.
Koş koş. Fıçı, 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 fıçı.
Dur be. Suçluyu ben kontrol.
Hayır.
Batman suçlu yerinde yok. Sen gelene kadar suçlu gitmiş.
Ya dur.
Oğlum ne yapıyorsun lan orada? Koşsana, suçlu kaçmış diyorum sana.
<laughs>
Nerede bunlar?
Dur dur dur.
Buradaki izlere bakmam lazım. Ne oldu sana? Yok, burada kimse yok. Adam peteğe kaçmış. Nasıl olur? Gel lan buraya. Oraya gidemiyorum ben. Aa!
Batman düştü. Batman Ankara Caddesi gaza. Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Baba iyi misin?
Bence artık suçluyu çıkamayacağı bir cezaevine gönderin.
Ne oldu sana? Ne? İyi, artık o Decepticon olmayacakmış. Öyle dedi bana. Gel.
Arkadaş mı olmaya karar verdiniz?
Gel gel gidelim biz bir, ben sana bir İskender ısmarlayayım.
Ben şöyle gel bir buraya buraya.
Oğlum vurma çocuğa. Gel. Gel bir gel. Ama bak yemin ederim çatışacağım artık. Çık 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 çık. <laughs> Öldüm. Decepticon da öldü. Bu Decepticon, evet Decepticon. Çok iyi değil mi? Dönüşüm yaşıyor. Dönüşüm yaşıyor. Of.
Bence kapatalım Emir artık. Güle güle de.
Güle güle.
Bay bay ya.
Bye bye.
Bir şey oldu bana.